Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla sizlerleyim ve bugün oynayacağımız oyun ismi Firefighting Simulator The Squad, yani itfaiyecilik simülasyonu oynayacağız arkadaşlar. Acayip bir oyun. Oyun zaten on yedi Kasım'da çıktı. iki bin on altıdan beri çıkması bekleniyordu. Şu an Steam'de yirmi dört Kasım'a kadar indirimde, haberiniz olsun. yetmiş sekiz liralardan altmış iki liraya falan düşüyor. Ve altımızda orijinal Amerika'da kullanılan itfaiye araçlarını kullanıyor olacağız arkadaşlar. Lisanslı bir şekilde, yani bir araç kullanımı var sonuçta, olay yerine intikal etmek gibi. Ve bu oyunu tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Sizin haricinizde üç arkadaşınızla birlikte, yani toplamda dört kişi multiplayer olarak da oynayabiliyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu tarz oyunları tanıtırken genelde, genelde diyorum, İlk oyunu sizlerle birlikte oynuyorum ki almayanlar veya alamayanlar veya gücü yetmeyenler hep birlikte oynamış olalım arkadaşlar. De, inanın daha hiç oynamadım. Birkaç tane video izledim sadece internette. Ufak tefek fikrim var. Ama yani <laughs> ne yapacağımızı tam olarak ne yapacağımızı biliyorum ama hani nasıl bir şey bizi bekliyor, yani nasıl oynayacağız, zor mu olacak, kolay mı olacak, hiçbir fikrim yok. Tamamen sürpriz. Başlamadan önce bir dakikanızı ayırın arkadaşlar ve lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bundan önce söyleyeceğim şey de çok yakın zamanda çok bomba sürprizler var arkadaşlar. Kanalın gelişimiyle ilgili çok radikal kararlar aldım ve güzel günler bizi bekliyor, öyle söyleyeyim. O yüzden zaten kaçırmamak için ön koltuklardan yerinizi almayı unutmayın ama size vereceğim en bomba sürpriz çok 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 yakın zamanda, zaten daha önceden de söylemiştim bunu. Hafta içi her gün video paylaşıyor olacağım. Yani daha fazla birlikte olacağız. Hadi şu itfaiyecilik simülasyonuna başlayalım bakalım nasıl bir şeymiş. Çok acemice olabilir. Çok acemice olacak. Bakalım nasıl olacak. Oyunu hani grafikleri kasıyor mu ediyor mu ne yapıyor onu bile bilmiyorum ha. Yani bu daha çok bir incelemeden ziyade, evet bir inceleme gibi ama hani ilk oynanış diyorlar ya, gerçekten öyle. Benim için de ilk oynanış. Tamamen sürpriz.
Dispatch to Unit one. The fire has spread to the roof of the house as well as an adjoining room.
Ee, heh, dedim görüntü nerede?
Backdraft potential in the area. Use extreme caution. A secondary unit is on site providing water coverage for the burning room.
Abi dumanı görüyorsunuz.
Evacuation status of the house still unknown.
Duman burada. Gidiyoruz. Aracı ben kullanmıyorum. Hadi bakalım. Araç da fena değilmiş ha. Bir E T S'yi andırdı sanki. <laughs> Sirenler falan çok iyi aga. Kornaya biz...
Dispatch to Unit one. Ladder truck is on scene and has escorted to safety.
Yok, kornaya biz müdahale etmiyoruz. Baya büyük bir haritası var arkadaşlar. altmış kilometre kare o tarz bir şey olması lazım. Ee, harita baya büyük.
Dispatch to Unit one. Park in front of the building and analyze status.
Amerika'da geçiyor tabii ki de. Bu arada takılmalar var. Oyunun optimizasyonu ile alakalı.
Unit one to dispatch. Copy that.
Onu birkaç yerde gördüm arkadaşlar.
Parking in front.
Ee, onu en yakın zamanda çözerler diye düşünüyorum. Yani bizim sistemimizle alakası yok. En top seviye sistemlerde de biraz yapıyor. Malum yeni çıktı oyun. Ee, biraz daha şans vermek lazım.
Aga simülasyon. İlk defa bu tarz bir oyuna giriyoruz abi. YouTube'da farkındaysanız araçtan çıkıp yürüyebildiğimiz bir oyuna ilk defa giriyoruz. Böyle şeylere hazırlıklı olun arkadaşlar. Size kopyayı vereyim. Kadran Adam isminden tabii ki de çıkmadan. Evet aga, ne yapıyoruz? Böyle hızlı koşabiliyoruz.
Someone's trapped in the bedroom!
Tamam. Oğlum bize bir şey...
Get that person out of there!
Ha, dur bakayım. Birini kurtaracağız. Koş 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 koş. Ulan nereye gidiyoruz oğlum? Şangır şungur sesler çıkıyor. Abi birini kurtaracağız. Zaten bize yolu çizmiş. Koş koçum.
Take this Pelican tool.
Nereden alacağız oğlum onu?
Yes, sir.
Evet aga. Tamam al. Attık sırtımıza. Oğlum şş. Koşamıyoruz. Bu hızla gidiyoruz. Ee, izlediğim birkaç video izlediğimi söylemiştim zaten.
I heard this loud noise. I fell, and then I woke up on the floor.
Şimdi bunu biz ambulansa, sedyeye biz götürüyoruz arkadaşlar. Biz bırakıyoruz. Öyle komik böyle adamı fırlatacağız zaten.
After that,
Onun gibi bir şey oluyor. <laughs> İlginç bir görüntü ama olsun. Buradan da döneceğiz paşam.
Phew, all good? Thanks.
Evet aga.
We'll take it from here. You can get back to putting out fires
Bunu hallettik. Geçmiş olsun kardeşim. Allah şifa versin diyorum.
Thanks for getting me out of there.
Alalım. Nereden alıyoruz?
The firefighters mentioned that something in your garage might have exploded and caused the building to ignite.
Oğlum buradan alacağız lan. Aha, işte burada. Hazır mıyız? Basılı tuttuğumuzda atıyor. Tamam, durduruyor. Sağa bastığımızda ekstra bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Evet aga. Yangına müdahale ediyor kadran adam. Burada alevler çıkıyor. Alevlerin herhalde şiddetini gösteriyor. Yani oraya doğru sık demiyor diye tahmin ediyorum. Bu tamamen tahmin. Dediğim gibi ilk defa oynuyoruz arkadaşlar. Şu an siz ne biliyorsanız ben de izlediğim birkaç video dışında onu biliyorum. Çatıya sıksak abi. Bizim adam zaten aşağı sıkıyor. Biz çatıya sıkalım. Aha bak çatı söndü. Tekrar alev tekrar yükseliyor falan. İyi yapmışlar abi. İyi yapmışlar. Yani okuduğum birkaç yorumdan, Steam üzerinden okuduğum yorumlardan fena değil deniyor arkadaşlar. Yangının hani gerçekçiliği konusunda. Oynayan itfaiyeciler de varmış hatta. Yani e, biz tabii böyle şeylere yabancı olduğumuz için tam olarak yorum yapamıyorum yani. Ne desem boş şimdi.
Biraz sallayalım abi. Bunun etkili olduğundan bahsetmişler mesela. Ee, tabii ekran sürekli sallanıyor oluyor ama. Aga bak, sıktığımız yerde hafif böyle azalıyor yangın. Ama ondan sonra çoğalmaya devam ediyor. E, garajdaki yangına müdahale ediyoruz zaten oğlum. Ne yazıyorsun altta bir yüz kere? Biz ne yapıyoruz? Abi çok eğlenceli içerikler çıkabilir arkadaşlar bu oyunla ilgili. Yani bu oyunda bir hayli güzel vakit geçireceğiz gibi gözüküyor ve bol bol da oynayacağız. Ee, dediğim gibi çehremizi biraz daha genişleteceğiz abi. O kadar söyleyeyim ve video sayımızı da arttırınca her şey çok daha güzel olacak. Buna emin olabilirsiniz. Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada biliyorsunuz önceki sahip olduğum araçları paylaşmaya başladım ve daha önce videolarda hiç görmediğiniz ufak oyun kliplerini de paylaşıyorum. Bazıları komik, bazıları çok iyi. Aga ne yangınmış ha. Maşallah var vallahi. Aha. Patlamalar. Garajdaki yangına müdahale et diyor abi. Ben o yüzden bu taraflara sıkmıyorum. Abi su efektleri falan hiç fena değil ya. Bak bak. Şuna bak. Hiç fena değil. Oğlum aman ha. Tırstım şimdi. Gerçekten eğer bu oyunu merak edip izleyen ülkemizde veya Türkçe bilen itfaiyecilerimiz de varsa vallahi hepinizden Allah razı olsun. Çok zor iş ya. Gerçekten çok büyük sorumluluk isteyen çok zor bir iş. Allah hepsinin yardımcısı olsun vallahi. Aga biz bu suyu sıkıyoruz da yani e, pek de bir işe yaramıyormuşuz gibi gözüküyor ya. Abi daha da yakına girersek sonra paket maket oluruz, ölürüz ha, fail oluruz vallahi. Sanırım sanırım su bitmiyor arkadaşlar. Sanki öyle hissettim. Artık bir açık mı dersiniz buna, ne dersiniz bilmiyorum ama şu anlık öyle gözüküyor. Evet abi bak, sıktığın yerde küçülüyor abi. Gösterdiği yere sıkmak mantıklı olan. Bizim genç, biz de eğilsek. Abi baksana daha isabetli oluyor. Eğilelim ya.
Tuşlar zaten bildiğimiz arkadaşlar C S'deki gibi, Valorant'ta gibi falan. O şekilde düşünün. Ee, zor değil tuşlar. Çok fazla yok. Bir baktım tuşlara. Abi müdahale ediyorum zaten. Niye sürekli bana bunu söylüyorsun? Sanki yapmıyormuşuz gibi. Şimdi ben de kendim bu sefer görevimi yapmıyormuş gibi hissediyorum. Kötü hissediyorum bak ya. Oğlum bize bir de bir, bir aksiyon versen bize. Hani böyle gerçekten doğru yaptığımızı, yanlış bir şey yapmadığımızı, yangının söndüğünü görsek, sönmeye başladığını biraz içimiz rahatlasa olmaz mı? Baksana abi, sallayınca arkadaki e, hırçın alevler biraz daha böyle azaltıyor kendine. Su gittiğinde yani oraya doğru. O açıdan güzel yapmışlar abiler. Ne olursun bir işe yarıyor olsun abi. Rica ediyorum. Bu yaptığımız iş bir işe yarıyor olsun. Sonuçta oyunun içinde bir araç var arkadaşlar farkındaysanız ve o aracı kullanabiliyoruz da. Ee, itfaiye aracı. Yani içinde araç geçen her şeyde kadran adamı görebilirsiniz. Daha doğrusu görmeniz çok da abes bir şey değil. Şimdi abi bir dakika, tamam. Okey de yani bize sonuçlarla gel abi. Gözünü yiyeyim ya. Bak söndürüyoruz. Orası da biraz azalmış gibi sanki. Bana psikolojik olarak öyle gelmiyorsa orayı bayağı söndürdük gibi de gözüküyor. Yangının maşallahı var. Artık bir gazla nasıl basıyorsam mouse'a bildiğin elim uyuştu. Hadi be babacım. Hadi be koçum.
Sonuç görmek istiyorum. Sonuç. Yaptığım işin boş yere olmadığını görmek istiyorum abi. Bir hiç uğruna yapmış olmak istemiyorum. Hayatlar kurtarmak istiyorum. Abi bak hala aynı şeyi söylüyor. Oğlum daha ne? Çok mu yakına yani gireceğiz? İlla öldüreceğim mi bizi? Yalnız bakın yakından vurunca suyu hem ses azaldı hem yangın geriye doğru gitti. Aha! Acaba başlarda yeterince yakın değil miydik diyeceğim ama bu çıkan e, zımbırtılara suyu tuttuğumuzda abi farkını da görebiliyorduk. Dediğim gibi ilk defa oynuyorum. İlk. Yalnız yangın azaldı. Yangın azaldı. Bence biraz daha yaklaşalım. Ağzımıza bir şey patlamasa iyi. Azalttıkça yaklaşmak sanki çok daha etkili oluyor abi. O açıdan eğer gerçekten öyleyse abi o açıdan da daha gerçekçi yapmışlar. Onu söyleyebilirim yani. O açıdan da daha gerçekçi olmuş. Ne kadar yakından daha tazikli sıkarsan o kadar etkili hesabı. Baksana burası azaldı bayağı. Bizim adam da sola vuruyordu, sağa vurmaya başladı. Bak yaklaşıyordu. Evet abi. Bak gene çıktı gerçi lansı al diye. Yaklaşınca fark ediyor abi. Yaklaşınca da burada oğlum karbondioksitten ölürüz lan. Gerçi maskemiz her şeyimiz var. Aha. Hadi oğlum. Hadi başarabilirsin kadran adam. Böyle oyunlarda kadran adam demeyelim, Yağız diyelim ya. Yaklaş aga yaklaş. Oğlum ağaç da yanıyor lan arkada. Neyse bize garaj dedi abi. Biz görevimizi yapalım. Bu arada bu tuşla mıydı? Hangi tuşlaydı lan? Diğer adamları da yönlendirebiliyoruz abi oyunda. Ee, şu an yapay zeka biliyorsunuz. dört kişiyiz. Veya multiplayer oynarsanız üç tane ekstra arkadaşınızla birlikte oynayabiliyorsunuz ve e, yapay zeka ile oynarken de yapay zekayı yönlendirebiliyoruz.
Oğlum tutuyoruz ne güzel ya. Hadi be aslan. Oğlum bak araba gene şey olmuş ya. Bir işe yarayın ya. Özellikle bize adamları kontrol et falan filan demediği için ilk görevde onu ekstra e, göstermek için kasmıyorum arkadaşlar şu an. Güzel güzel. Hadi aslanım. Şöyle yapalım ya. Biraz sallanıyoruz ama. Hadi abicim. Şurayı da şurayı bir kurtarayım bence. Şurayı bir kurtaralım. Bak yangının çıktığı yeri hemen gösteriyor orada tekrar başladığı yeri. Aha ses de azaldı. Hadi be oğlum. La zaten oradayız. Sürekli aynı şeyi yazıyor bu da. İnsanı tribe sokuyor. Bayağı arkaya gittik bize. Hadi abi şurayı da bir kurtaralım. Şurayı da bir kurtaralım koçum. Adamsın. Hadi abi bu iş olacak. Bu iş olacak. Ses de azaldı. Olacak. Yapacağız bunu. Evet abi. Evet. Hedefe ulaşıldı diyor zaten. Hallettik. Hallettik. Biraz zaman aldı. Yakınlıkla ilgili bence muhakkak fark var. Yakından e, sıkmak gerekiyor suyu. Belli ki abi. Garajı e, söndür dedi bize. <laughs> Geri kalan yerler yanıyor ama görevimizi yaptık abi. Biz görev adamıyız. Eğlenceli. Eğlenceli, onu şimdiden net söyleyebilirim. Dediğim gibi ufak tefek hatalarla ilgili muhakkak abi bir sürü geliştirme yapılacaktır oyunla ilgili. Bir sürü update gelecektir.
Eğitim tesisimiz var. Hmm, bak burada bir sürü şeyi seçip burada eğitim alabiliyoruz abi. Ee, bu çok iyi bir şey. Bakın burada şeyi de göstereyim sizlere. Kocaman bir haritamız var abi. Bir sürü yangın var. Burada gideceğimiz bir sürü yer var. Zamanla da bence daha da fazla şeyler eklenecektir yerler. Harita büyüklüğü güzel ya ve bu yerlere uzunca bir süre aracı kullanarak gidiyor olacağız abi. Yani bir hayli eğlenceli olacak gibi. Evet arkadaşlar, bu Firefighting Simulator The Squad için ilk videomuz olsun, ilk bölümümüz olsun. Benim için de bir acemiliği atma bölümü oldu. Sizler için de veya almayı düşünenler için de umarım bir acemilik atma bölümü olmuştur. Çünkü ilk defa oynadığım için e, kafama gelen gariplikleri veya yaşadığım gariplikleri de birebir burada hissetmiş oluyorsunuz. E, bunu hissedince, bunu fark edince zaten ekstradan bir şeyi söylemeyi unuttum mu, unutmadım mı, bir bilgi vermeyi unutup unutmadım mı kısmına gelmeye gerek kalmıyor. Çünkü birebir hep birlikte yaşamış oluyoruz. İlk defa oynadığım için bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.